Arkadaşlar, doğal alanlardan topladığımız sirken otu. Sirken otu yabani ıspanak olarak da bilinen veya kaz ayağı olarak da adı geçen Chenopodium album bilimsel ismiyle doğal alanlarda yabani olarak yetişen bir bitki. Bu bitkinin tanımı, doğal alanlardaki durumu, görüntüsü kanalımızda mevcut, video şeklinde yayınlamıştık. Bugün ise bu bitkinin birçok şifalı özellikleri var. Özellikle değerli dostlar, idrar söktürücü özelliğe sahip olan, ödem attıran ve vücudu toksin maddelerden kurtaran bir etkiye sahip. Aynı zamanda içeriğinde bol miktarda antioksidan bileşikler bulunduğu için yine vücudu serbest radikallere karşı koruyor ve bağışıklık sistemini destekliyor. Romatizmal ağrılarına karşı da çok etkili. Yani her yönüyle ıspanak gibi çok şifalı olan bu bitki doğal alanlarda yabani olarak yetişir. Özellikle işlenmiş tarım topraklarında veya büyük saksılarda yetiştirdiğiniz çiçek varsa oralarda bile çıkan bu bitkiyi alıyoruz ve körpe, bakın bu şekildeki taze yapraklarını tüketerek şifa elde edebiliriz. Bitki kurutularak suda kaynatılıp suyu şifa niyetine içilebilir. Aynı zamanda haşlanıp sıkıldıktan sonra suyu ıspanak gibi yağda veya yumurtalı kavurması yapılıyor. Çok lezzetli ve en çok da bulgurlu, salçalı ıspanak gibi yemeği yapılarak tüketilen sirken otu doğal alanlarda yazın sonuna doğru özellikle bostan gibi, tarla gibi işlenmiş tarım alanlarında çokça bulmak mümkün. Değerli dostlar, bunu toplayıp anlattığımız şekliyle kullanmanız mümkün. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyoruz.